Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on üç Mart iki bin yirmi günlerden Cuma. Tekrar Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz on dört Mart iki bin yirmi günlerden Cumartesi, hafta sonuna giriyoruz. Ben e, hafta sonunda bütün arkadaşlarıma ailesiyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir e, hafta sonu diliyorum. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. E, yeni günde şanslı kalemleri de buluruz sevgili yarışseverler. Yarın on dört Mart iki bin yirmi Cumartesi günü gündüz Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk kalabalık bir koşu programı var. Burada birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Az sonra Adana birinci altılı analizimizi yayınlayacağız. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Burada da birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde de koronavirüs vakası görüldü. Okullar bir haftayla e, tatil edildi. on altı Mart iki bin yirmi tarihinden itibar, itibaren bir hafta süreyle okullara ara verilecek ve ondan sonra da uzaktan eğitim sistemiyle devam edilecekmiş. Umarım bu koronavirüs yayılmaz. Esasında her şey bizim elimizde. Özellikle toplu taşıma araçlarına binerken marketlerde e, <clears throat> satılan eldivenler var. Plastik eldivenler. Ucuza alabilirsiniz. elli, ellili şekilde satılıyor sanırım. Ya ellili ya yüzlü şekilde. Bu eldivenlerden alırsanız yine toplu taşıma aracına indikten sonra çıkartabilirsiniz. Tek kullanımlık ucuz eldivenler. Ee, yine e, toplu taşıma araçlarına binerken maske kullanalım. Eğer bu virüs aramıza girdiyse birbirimize bulaştırmayalım. Bu e, illeti de umarım en kısa süre içerisinden ülkemizden def ederiz, kurtuluruz. Umarım bir, <coughs> bir çaresi bulunur. E, bunun bir aşısı olur ve bütün dünyada bu illetten kurtulur arkadaşlar. Ama her şey bizim elimizde. Özellikle para işiyle uğraşan, sürekli para alışverişi yapan arkadaşlarımın eldiven kullanmasını ben özellikle rica ediyorum. Dikkatli olalım, birbirimize bulaştırmayalım. Özellikle öpüşmeyi, sarılmayı bu ara e, bir kenara bırakalım. Yani selamlaşmak tabii ki e, güzel bir şeydir ama yani ya böyle yaparız ya da merhaba arkadaşım deriz. İlla ki sarılıp öpüşüp koklaşmaya gerek yok. Her şey bizim elimizde. Virüsün yayılmaması da bizlere bağlı arkadaşlar.
E, biliyorsunuz arkadaşlar kanalımız on bin kişiyi aştı. on bin yüzlere doğru çıkıyoruz. Kanalımızda yayın yapmaya başladığımız sadece kırk beş elli gün kadar süre oldu. Bu süre içerisinde çok hızlı bir şekilde artış gösterdi kanalımız ve on binlere geldik arkadaşlar. on bin yüze doğru çıkıyoruz. Ee, kanalımız tabii ki sizler sayesinde bu kadar hızlı artış gösterdi. Sizlerin desteği olmasaydı kanalımız buralara kadar bu hızda çıkmazdı. Özellikle kanalımıza destek veren, kanalımızı öneren bütün arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Yine kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa, videolarımızı ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa e, ücretsiz kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak e, kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ama bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum, hatta aklımızdayken şu anda beğeni atalım, like atalım. Atacağınız her beğeni, atacağınız her like bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara çıkaracaktır. Yani at yarışları tahminleri yazdığımız zaman sadece bizim kanalımız çıkacaktır. O yüzden beğeni atalım arkadaşlar, kanalımıza destek verelim. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüsün. Yine e, videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. beş, dört, üç, iki, bir şeklinde geri sayımdan sonra reklamı atla butonu çıkıyor. Eğer reklamı atlamazsak, bir reklamı ne kadar izlersek gelirimiz o kadar artacaktır. Bu konuda da vakti olan arkadaşlarımın özellikle kanalımıza destek vermesini istiyorum. Bir kişiyle olacak demeyelim arkadaşlar. Herkes e, benim gibi düşünürse, herkes kanalımıza destek vermek e, gibi düşünceye sahip olursa kanalımız gelişecektir, büyüyecektir. Dolayısıyla yayınlarımız daha kaliteli hale gelecektir. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın desteğini bekliyorum ve özverili davranmasını rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçeceğim. on dört Mart iki bin yirmi Cumartesi Adana birinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana'da on koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı her zaman olduğu gibi programın birinci koşusu. dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Bugün yarışlar o kadar da kolay görünmüyor arkadaşlar ama ben e, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında özellikle son yarışlarını çok beğendiğim Sayın Beşir Kaya'ya ait Koşan Efe'nin tayı Ekürü Safkanlardan iki numaralı Fırtına Ercan'ı ben bugün bu yarışta birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Bu safkan ekürüsü dört numaralı Lastik de çok formda bir isim. Bugün ekürü safkanları ben birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine altı numaralı Can Üzüm Kızı özellikle son koştuğu yarışta Kötü yarışların ardından çok güzel bir üçüncülük elde etti. Özellikle sonlarda çok diri görülüyordu. Bugün Mehmet Salih Çelik'in de binmesiyle bu safkan mutlak suretle kuponlarda bulunmalıdır. Yine Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak olan güzel orijiniyle, güzel pedigrisiyle Turbo Gaye Hanım orijiniyle anne tarafından Caş'ın da torunu olan bir numara Beyobası benim bu koşuda üçüncü şanslı safkanım olacaktır. Yine yedi numaralı Düzen Kaya'da bugün ee, bu koşuda etkili olacak bir diğer safkandır diyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada ilk önce na, ne yapsam ne yapsam diye düşündüm ama sonra bir yarış izledim. Bir safkanın yarışını izledim. Ben o safkanı banko atma kararı aldım. Sayın Atilla Seriner'e ait kuvvet temsilcisi iki numara Drongo. Bu Drongo'yu arkadaşlar son altı yüzden sonra, yani viraj dönüldükten sonra takip edelim ve nasıl yarış kazandığını e, izleyelim. Safkan nefesiyle, yani yarışın hiçbir yerinde Ahmet Çelik Safkan'a çalışmadı. <clears throat> Kendi rolanti temposunda atı saldı. At kendi temposunda geldi ve yarışı kazandı. Ben bir saniye iki saniyede sermayeli olduğunu düşünüyorum ve özellikle mesafenin de uzamasıyla nefesiyle koşan e, Kuve'nin tayı iki numara Drango'nun bugün Ahmet Çelik'in de ikinciye binmesiyle bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Sizlerin de yarışı izlemesini, kararı sizlerin vermesini istiyorum. Ben yarışsever arkadaşlarıma Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında iki numara Drango'yu birinci altılıda günün bankosu olarak öneriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Burada da özellikle beğenimi kazanan bir isim var. Ressam kızın yavrusu, yani Uçan Bey'in temsilcisi iki numara Naimoğlu bugün Müslüm Çelik idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine üç numaralı Nalçacı, özellikle ben çim E, çimde koşan bir kardeşini yakaladım. Kısa vadeydi koşan bir kardeşini yakaladım. Anneden kardeş. Atlar genelde biliyorsunuz anne kanattından alır yüzde yetmiş e, dolayısıyla ben bu safkanı üç numaralı Nalçacı'yı ikinci şanslı isim olarak öneririm. Yine beş numaralı Samara. Bu safkanda son yarışı özellikle çok diri gördüm. Bir ateş topu temsilcisi. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Gerçekten birbirine eşit safkanların e, yarışı. Bazı safkanlar çime ilk defa çıkıyor. Kapalı kutu. Yine sekiz numara Kızım Lena Mert Ali Solmaz idaresinde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine iki safkan daha vereceğim. Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak dört numaralı Rest ve on numaralı e, Suna Boylum bir Kayızbert temsilcisi. Bugün ilk defa e, Piste çıkacak olmasına rağmen ben burada sizlere sürpriz şansı tanıdığım isim olarak sürpriz şansı verdiğim safkan olacaktır on numara Suna Boylum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışında ben yine kuma dönen ve bu yarışta esasında kazanmasını beklediğim Sayın Necdet Sumel'e ait mesafesinde koşan Sports Hero temsilcisi Grand Reis torunu bir numara Sumela'nın bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Birinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine formda bir isim e, Sayın Orhan Tanatar'a ait bugün e, dört numaralı Evergrande, özellikle Müslüm Çelik arkadaşımız bu safkana binmiş bugün. dört numaralı Evergrande'de ikinci şanslı safkanımız olacak. Yine Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak Sports Hero temsilcisi iki numara Altın Kopu'da yine mesafesinde koşuyor olup üçüncü şanslı safkan olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Burada da ben e, özellikle son yarışlarında bir çıkış yakaladığını düşündüğüm Sayın Murat Er'e ait Doktor Fong'un temsilcisi dört numara James'i bugün Mehmet Akyavuz idaresinde bu koşuda birinci şanslı safkan olarak tutuyorum. Yine iki numara Dıblanzade, gerçekten kalitesine inandığım bir safkan, bir Maraday Karatay'ı iki numara Dıblanzade bugün e, Enver Şimşek idaresinde koşuda etkili olacak bir isimdir. Mutlak suretle kuponlarda bulunmalı. Yine dokuz numaralı Kozmanot, bir derviş ağa temsilcisi, çok takip ettiğim bir safkan. Anne kanatlı Bosporus'a dayanıyor ve bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkıyor. Bugün farklı koşmasını bekliyorum. Sizlere üçüncü şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine altı numara Cape Town, son yarışları kötü olsa da gerçekten e, güzel bir isim. Kısmetsiz bir safkan olarak değerlendiriyorum ben bu safkanı. Özellikle sonlarda etkili olabilen, bugün Mehmet Keskin idaresinde piste çıkan altı numaralı Cape Town'da ben dördüncü şanslı isim olarak veriyorum. Yine e, yedi numara Simple Ganador Samet Erkuş idaresinde grupta etkili olacak bir başka isimdir sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın son ayağının analizimden sonra e, ufak altılı ganyan analizim olacak. Ufak altılı ganyan analizlerimi de dinlerseniz e, özellikle ufak altılı oynayan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Ve altılı ganyanın son ayağı dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Burada da sekiz numara Hanemiçi Arkadaşlar gerçekten gerek çimde gerek kumda koştuğu iki yarışında kazandı. Özellikle son yarışında sonlarda dış kulvardan yarışın bitti dediğimiz yerde geldi ve kazanmasını bildi. Bu safkan bir turbo yavrusu, bu safkan bu demir kazık torunu, yani demir kıra dayanan bir anne kanatlı var. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde birinciliğe yakın görünüyor. Benim birinci şanslı safkanım olacaktır. Yine bu koşuda e, arkadaşlar yedi numaralı Hamdi Bey, Uçan Bey temsilcisi bugün benim e, ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bir numaralı Kuruşunoğlu. Biliyorsunuz altı numara Fırtına Elman'la da ekürü olarak start alacak bir numara Kuruşunoğlu. Mehmet Akyavuz idaresinde benim üçüncü şanslı ismim olacak. Yine e, Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak iki numaralı Yaşar'ın oğlu ve on iki numaralı Zulutoğlu sırasıyla benim değerlendireceğim safkanlardır sevgili yarışseverler diyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Evet, altılı ganyan ilk ayağı dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışında ben yine iki numara Fırtına Ercan'ı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Can Üzüm Kızı ikinci şanslı ismim. Yine bir numara Beyobası üçüncü şanslı ismim. Yine yedi numara Düzen Kaya benim dördüncü şanslı ismim olacak ve altılı ganyan ikinci ayağında üç yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışında iki numara Drango'nun nefesiyle sonlarda son düzlükte gelip bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve Ahmet Çelik idaresinde iki numara Drango'yu günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışında ben iki numara Naimoğlu'nu birinci şanslı safkan olarak öneririm. Yine üç numaralı Nalçacı ikinci şanslı ismimiz. Yine beş numaralı Samarra, sekiz numaralı Kızım Lena, dört numaralı Rest ve on numaralı Suna Boylum şeklinde öneririm. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışında ben bir numaralı Sumelan, dört numaralı Evergrande ve iki numara Altın Kop arasında bir yarış geçeceğini düşünüyorum. Burayı da üç safkanla değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Ve arkadaşlar Altıgan'ın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışında e, ben yine dört numaralı James birinci şans ismi olacak. iki numaralı Dıblanzade, dokuz numaralı Kozmonot, altı numaralı Cape Town ve yedi numaralı Simple Ganador diyorum ve altılı ganyanın son ayağına banko bir isimle giriyorum. dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışında ben son iki yarışında gösterdiği performansla Turbo'nun tayı sekiz numara Hanamichi'nin bugün Özcan Yıldırım idaresinde bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ufak altılı ganyan analizimiz yirmi beş lira yirmi kuruş tuttu. Büyük altılı ganyan analizimiz de yüz yirmi altı lira tuttu arkadaşlar. Ben bütün arkadaşlarıma ailesiyle birlikte güzel bir hafta sonu dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza destek vermek isterseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ben e, yine eski meslektaşlarım olan Ganyan Bayi arkadaşlarıma da güzel bir hafta sonu dilerim. Umarım hayırlı, bereketli, bol kazançlı, şansınızın da bol olduğu güzel bir hafta sonu olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.